Herkese selamlar, saygılar. İnanılmaz yorgunum. Türkiye'ye tekrar geri döndüm arkadaşlar. Tabii süreliğine maalesef buralarda olacağım. Gezim. Şimdi beni Japonya seyahatime havaalanına bırakan büyük biraderim şimdi beni tekrar almaya geliyor. Tam 7 ay oldu, 7 ay. Bu arada burada Dalaman Havaalanı'na indim ben. Buradan Fethiye'ye geçeceğim. Aklınızda olsun, Dalaman Havaalanı'na geldiğiniz zaman burada acilen hemen böyle bir şeyler yiyip içmeye çalışmayın. Çünkü sadece şu kadarcık, belki birazcık daha büyük ekmek, tost 540 lira söyledi. Çok ayıp etti ama bak. Gerçekten çok ayıp etti. Kahveyi sordum. Kahve de 340 lira dedi. Ya 350'den başlıyor dedi. 350'den başlıyor ne demek onu anlamadım ben. Yani zerre umurumuzda değilsin. Hani bu fiyatı ödeyemiyorsan zaten bir şey söylemene gerek yok diyor. Onu demeye getiriyor yani. O kadar ülke gezdim gerçekten. Bu hem yurt dışı çıkış harç saçmalığını hem de bu havaalanlarındaki fiyatların bu kadar yüksek oluşu bir tek bizde var. Maalesef bizim ülkemizde var. Başka ülkede bunu göremezsiniz. Yani bilmiyorum. Şimdi biraderimin <laughs> gelmesini bekliyorum. Aslında kimseye söylemedim. Sadece biraderime söylemiştim. Evdekilerin hiçbirisinin haberi yok benim ülkeye tekrar geri geldiğimden. Bakalım yani sürpriz olacak onlara. Görecekler bakalım ne olacak. Şimdi ben Dalaman Havaalanı'ndan çıktım. Çünkü karnım inanılmaz aç. Canım inanılmaz derecede çok kahve istiyor. En azından havaalanının dışına çıkıp normal bir fiyatta bir şeyler satan bir yer bulmam lazım. 24 saattir ne yemek yedim ne kahve içtim. Hepsini size anlatacağım. Ama önce bu arada Fethiye şu an çok sıcak. Yani 42 dereceyi gösteriyor.
Ya çok sıcak ya. Umarım <laughs> beynime güneş geçmez. Ya tabii şimdi bu yolda şey var mıydı? Sağlı sollu böyle market benzeri şeyler var mıydı hatırlamıyorum ama çünkü uzun zamandır buraya gelmedim. Unutmuş olabilirim. Hayır, gölge de yok ki gölgeden yürüyelim. Eğer olur da Moskova'ya gidip oradan St. Petersburg'a geçerseniz ve St. Petersburg'dan da herhangi bir yere fark etmiyor. Çünkü ben bayağı bilet baktım kendim. Nereye giderseniz gidin şu benim izlemiş olduğum yolu mutlaka izleyeceksiniz. Mutlaka ve aktarma yapıyor ve kesinlikle aktarmalarının bekleme süreleri inanılmaz derecede uzun. Pulkovo Havaalanı'ndan Moskova'ya 1 saat 25 dakikada uçakla geri döndüm. Fakat Moskova'da Vnukovo Havaalanı'na 40 kilometre taksiyle gitmem gerekti. Vnukovo Havaalanı'na gittikten sonra da bir 8 saatte orada bekledim. Sonra ya toplam işte 16-17 saat bir bekleme süresi oldu. Sonra işte Dalaman'a indim. Bekleme sürelerini ve uçuş sürelerini topladığınız zaman 24 saatten fazla yapıyor. Ya bir de çok kötü bir havayolu şirketiyle uçtuk. Ay hiç memnun kalmadım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağ salim ayak basabildim. Bu arada o iki aktarmalı uçak biletini Dalaman'a 8800 TL'ye aldım. Bilginiz olsun. Ha ben o kadar çok aktarma bekleyemem bilmem ne falan diyorsanız eğer onlara da söyleyeyim ben size, 25.000 TL ile 35.000 TL arasında değişiyor. Hangi havayolu şirketi? Tabii ki de Türk Hava Yolları şirketi. Yani aktarmasız gelirseniz sanırım 8 saat 45 dakika olması lazım. Öyle bir şeydi galiba.
Bizimkilerin arabası da kırmızı. Gerçi öyle bir şey olsa ararlar beni. Ve sanırım yol boyunca da herhangi bir market ya da ona benzeri bir şey yok. Kötü oldu bu. Neyse, şimdi ben bizimkileri bekliyorum. Onlar gelsin. Videoda kaldığım yerden devam ederim. Tabii ben şimdi biraderin gelmesini bekliyorum. Çünkü videolarımın devamı daha gelmeye devam edecek. O yüzden sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve videolarımı beğenmeniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Ben şimdi burada durakta bekliyorum. Çantayı da <laughs> buraya koydum. <coughs> Yani en son görüştüğümüzde bir saat sonra burada olacağını söylemişti ama her an eli kulağında, gelmek üzeredir yani. Bir de yani ben uzun zamandır şimdi yolculuk yaptığımdan dolayı, Türkiye'ye de 7 aydır gelmediğimden dolayı boarding pass'lerden geçerken, <laughs> daha doğrusu ben aslında buradan bahsetmek istiyorum. Buradaki boarding pass'ten geçerken adamlar beni yabancı zannetti. Artık nereli zannetti bilmiyorum ama adama diyorum ki abi Türk'üm ben diyorum. Ha tamam o zaman diyor, şuradan gümrükten geçmen gerekiyor. Tamam abi, gümrükten de geçeriz. Şey yaparız yani, sıkıntı değil yani. Birader de nihayet geldi. Şimdi buradan artık eve gidebilirim. Canım anneme sürpriz de yapabilirim. Yani vay canına. Hello. <laughs> Ya.
Seni gezginci seni.
<laughs> Abi.
Dünya turu, dünya turu.
Özlemişiz lan. Hoş geldin.
Amcam. Gel bebeğim, gel bebeğim, gel. Ya. Evet. Şimdi çantayı bırakalım. Abi şey şöyle ters olsun da içinde bilgisayar var ya.
Tamam bırak. Böyle mi?
Yok yok, diğer türlü. Ha öyle. Aynen.
Kim gelmiş Değil mi?
Amcam.
Amcan geldi.
Hadi geçin. Amcam, bebeğim, el salla.
Sürpriz mi oldu bize?
Arkadaşlar, yeğenim Armin.
Merhaba dermiş. Merhaba.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Abim biliyorsunuz zaten, yengemi de biliyorsunuz. İlk videomu izlemişsinizdir. İlk videomdan itibaren her zaman benim yanımda olan insanlardı. Hatta ve hatta abim Japonya'ya beni gönderen insandı. Şimdi de beni <laughs> almaya geldi. Evet. Ne düşünüyorsun?
Hoş geldin. Çok mutluyuz vallahi.
<laughs>
Anneme hele çok sürpriz olacak.
<laughs> Yengecim,
Bayağı, bayağı herkese sürpriz olacak.
7 ay gibi bir zaman geçti üzerinden.
Evet, bayağı uzun bir süreçti.
Evet.
Güzel bence. Çok keyifli geçtiğinden eminim.
Televizyonda izlemek gibi olmuyor değil mi?
Yo, çok güzel.
Yediğin içtiğin senin olsun.
<laughs>
Gördüklerini anlat bize.
Gördüklerini anlatırsın bize.
Tamam, anlatırım vallahi, her şeyi anlatırım ya. Çok böyle.
Şimdi çok sürpriz olacak evdekilere.
Evet.
Çok çok sürpriz olacak.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, videoda paylaşmadığım çok fazla tabii ki yaşanmışlıklar var, yaşanan şeyler var. Tabii ki de onu da artık ailemle birlikte oturup sohbet eşliğinde paylaşacağım. Yani böyle. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak 24 saattir yoldayım. Açlıktan, uykusuzluktan ve susuzluktan ölmek üzereyim yani. Gerçekten ölmek üzereyim yani.
Su, hemen su verelim.
Ya sen var ya gerçekten teşekkür ederim yenge.
Döneceğiz ya biz.
Ha. Ne zaman dönüyorsunuz?
Bir iki gün sonra döneriz ya.
He.
Olsun artık. Yine özlem gideririz.
Tamam canım.
Aslında benim dilimin ucuna kadar geldi. Ben sana söyleyecektim. Bici biciyi biraz fazla yap falan diyecektim.
Var, var şu an bici bici.
Var daha.
Ama işte sadece abim bildiği için şey yapamadım.
Var var, denk gelecek. Evet. Bize de bugün sürpriz oldu valla.
Orada duyarlar diye hani çok şey yapamadım yani.
Evet. Yok, onlar farklı bir şeye gittik zannediyorlar.
He.
Sanayiye gittik zannediyorlar şu an.
Anladım.
Çok büyük bir sürpriz olacak onlara.
Evet arkadaşlar.
Önce bence Duran sen git, biz yokmuşuz gibi kapıyı çalarsın artık. Yok, bence öyle olsun ha.
Öyle mi yapalım?
Bakarız.
Önce Duran girsin bence. Hiç biz gitmeyelim. Zaten klima açık kapalı.
Ha yan sokaktan bırakacaksınız beni.
Ya sen girir gidersin.
Yo, apartmanın önünden çıkarsın yukarıya.
Ha, ama arabayı görmezler mi o esnada?
Çıkarsın.
Yok be, kapalı her yer.
Yok, kapı kapalı, klimalar açık ya. Kapalı her yer.
Ha, tamam anladım.
Vallahi çok büyük sürpriz olur.
Arkadaşlar bu esnada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Videolarımın devamı gelecek. Böyle kalmayacak tabii ki de. Türkiye'ye döndük diye videoyu bitirmiyoruz. Yok, şimdi buradaki işlerimi halledeceğim. Buradaki işler bittikten sonra kaldığım yerden planlamama devam edeceğim. İleride sağda. Evet. O ağaçların olduğu yer. Yani oraya geçiyorsun.
Herkesin uzun süre yurt dışında kalıp Türkiye'ye geldiğinde yaptığı ilk şeyi ben de yapıyorum. İnanılmaz derecede güzel, böyle karnımı doyurabileceğim bir yemek yiyeceğim. Evet. Şimdi güzel bir yemek yiyelim.
Dışarıda mı oturalım, içeride mi?
Şimdi o zaman buraya mı oturalım? Ustam merhaba, kolay gelsin.
Yok sadece
Yo yo, söyleyeceğim belli benim ya. Niye siz bir şey yemiyorsunuz mu?
Kahvaltı yaptık şimdi ya.
Sen mi gel?
Kelle paça istiyorum.
Bir tane daha az olsun.
Yo yo, ben kemik suyunu istiyorum. Evet, şimdi bir tane kelle paça söyledim. Kesinlikle en çok özlediğim şeylerden bir tanesiydi. O da şundan kaynaklanıyor. Ben mesela Kore'ye de gittiğimde, Kore'deki sokak yemeklerini tattığımda da hemen hemen böyle bir benzerlikler vardı. O böyle bir içimde böyle bir kalmıştı. O sebepten dolayı da, yani sırf sadece Kore nezdinde söylemiyorum bunu. Malezya'ya gittiğimde de aynı şey yaşanmıştı. O yüzden şimdi ilk aklımdaki olan şey kelle paça olduğundan dolayı şöyle bir güzel bir kelle paça yiyelim, bitirelim. İnsan gibi yemek yiyelim ya. 7 ayın acısını böyle çıkartayım artık. Evet, çok hızlı bir şekilde. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Çok hızlı. Aa, şey diyeceğim. Rica etsem kaşarlı da getirebilir misin? Ama hızlı gelirse. Evet, şimdi siparişi az önce verdim. Hemen arkasından siparişlerim geldi. Böyle göstereyim size, bakın. Kelle paça. Bunu tercihen isterseniz kemik suyuna veyahut da terbiyeli bir şekilde burada sipariş verebiliyorsunuz. Acayip, ağzımın suyu aktı. Çok aşırı özlemişim. Bakın bol bol taneleri var. Bol bol. Evet, şimdi bana afiyet olsun. Videomuza da kaldığımız yerden anneme sürprizi göstereceğiz, yapacağız. Evet, şimdi yemeğimizi bitirdik. Böyle bir yerde ben zaten uzun zamandır burayı bildiğimden dolayı söylüyorum size. Gönül rahatlığıyla burada her şey o kadar temiz, o kadar güzel, o kadar düzenli ve buradaki insanlar o kadar saygılılar ki. Buraya gelip de gönül rahatlığıyla burada yemeğinizi de yiyebilirsiniz. Oturup keyfinize de bakabilirsiniz. Ve fiyatlar oldukça da normal. Herhangi bir şekilde fiyatlarda bir yükseklik falan yok. Onu söyleyeyim size. Sadece bir Kelle paça çorba içmenin bedeli 245 TL. Evet, o gördüğünüz koca tabak, içi taneli 245 TL ve gerçekten tadına doyamazsınız yani. Şimdi buradan ben eve geçiyorum. Canım anneciğime sürpriz yapıyorum. Karşısına çıkıyorum ve hep birlikte tepkisine bakıyoruz.
Gülay anasını siktim arabayı.
Evet, şimdi ben böyle çok bağırarak konuşmak istemiyorum.
Oğlum ben değildim de çektim hemen.
Evet. C'ye çantayı alayım ben.
Bunu alsana. Armin buraya gel Armin.
Bak bu gidip söyleyecek ha.
Söylemez söylemez. Bekle dur.
Ya. Evet şimdi. Bizim ev burası. Evet, kapı pencere kapalı, iyi. Moni. Moni. Moni, Moni. Gel kızıma. Gel kızıma, gel kızıma. Bu da bizim köpeğimiz. Bu da bizim köpeğimiz. Bu da bizim köpeğimiz. Moni. İlk görüşte bir şaşırdım Moni. İlk görüşte şaşırdım Moni. Hadi gel.
Yapmasın.
Dur kapat bir.
Tam arkanızdayım. Tam arkanızdayım. Niye şey? Aa nerede? Oğlana bak sırt çantasıyla.
Bebeğim gerçekten.
Aa oğlana bak. <laughs> Ya.
Ay bebeğim benim. Ay bebeğim benim. Bebeğim benim. Ay kurban olaydım annesinin çiçeği.
<laughs> Anne <laughs> öyle şeyden görmeyle olmuyor değil mi?
Ay kurban olaydım.
Televizyondan görmeyle olmuyor ha?
Ay hadi kurban olaydım. Ay, annem annem.
Ya.
Annem sürprizine güzel sürprizim.
<laughs>
Ay kurban olaydım. Ay kurban olaydım.
Anne.
Uy ciğerimin köşesi.
Ya. Ya.
Niye böyle sürpriz yapıyorsun adi köpek ha?
Senin
Anne anne diyorum hiç umurumda değil.
bak lan, tamam bak lan o zaman. Tamam bak lan.
Sayla ay dur sen şunu tut.
Gel.
Ay,
Vallahi iyi ettin anne.
Arkadaşlar şimdi aslında hepiniz aslında herkesle tanışmıştınız.
İndir onu.
Ama annem ve kız kardeşimle tanışmamıştınız. Daha iyi, boş ver ya. Az önceki gördüğünüzde annem oluyor. Benim canım annem oluyor.
Herkese merhaba. Sevinçten ne yaptığımı bilemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Çantayı sıktırıyor.
Evet. Ya. Geldim anne. Dur şu ayakkabımı çıkartayım da.
Ben dedim ya bu Moskova falan.
Evet. <laughs>
Dedim bu geliyor galiba.
Bak anlamış kurnaz ya.
Evet, Tuğberk nerede?
Niye sen söylemiyorsun?
Anne diyorum bana bakmıyor yüzüme.
Moskova'ya gitti falan diyorsun.
Ama Moskova'da
Tamam, Moskova'ya gittim, gerçekten Moskova'ya gittim. Doğru yani.
İndir indir hemen onu bebeğim, indir.
Gerçekten Moskova'ya gittim yani.
Kıyamam sana. Hoş geldin bebeğim.
Anneciğim hiçbir şey fake değil daha gerçekti yani, onu söyleyeyim sana yani.
Vallahi inanamıyorum.
Hani...
Gerçekten inanamıyorum.
Abo çantam dur. Evet, ben şimdi hemen banyoya gidiyorum, geliyorum.
Tamam bebişim.